Merhaba arkadaşlar. Wi-Fi şifrenizi mi unuttunuz? Bunu öğrenebilmenin kolay yolu var. Öncelikle telefonumuzda ayarlar kısmını açıyoruz. Bağlantılar kısmına tıklayarak Wi-Fi'mizin bulunduğu kısma tıklayıp açıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu olarak yazıyor. Çark şekline tıklayarak açılan görüntüden QR kodu kısmına tıklayıp görüntüyü kaydet diyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Google Play Store'a giderek herhangi bir QR kod okuyucu indiriyoruz. Ben QR ve barkod okuyucu reklamsız yazan QR barkod scanner yazanı indirmiştim daha önce. Siz de herhangi bir fotoğraf görüntüleyebilme özelliği olan, tarama özelliği olan QR barkod okuyucu indirip kullanabilirsiniz. Ben indirmiş olduğum barkod okuyucuya aç diyerek tıklıyorum. Gördüğünüz gibi görüntüyü tara kısmı burada mevcut. Buraya tıkladıktan sonra indirmiş olduğum barkodu tara diyorum. Şifremiz parola yazan kısmında yazan şifreyi kopyala dedikten sonra tekrar bu çark kısmına tıklıyoruz. Unut diyoruz. Şifremizin doğru olduğunu teyit etmek amacıyla unuta tıkladık. Wi-Fi'mize tıkladıktan sonra şifreyi buraya yapıştırıyoruz. Bağlan diyoruz. Bağlantımız kuruldu. Yapmamız gereken bu kadar. Wi-Fi şifrenizi unuttuğunuzda QR kod okuyucuya ihtiyacımız var. Barkod görüntüsünü kaydettikten sonra, barkod okuyucuyla tarattıktan sonra şifreyi öğrenmiş oluyoruz. Yapmamız gereken bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak, abone olarak, zil butonuna basarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.